Merhaba arkadaşlar. Bugün öğrenmiş olduğum çok önemli bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Varaktigt Bosatt başvurusu yapacak olanlar için çok önemli. Daha önce Varaktigt Bosatt'la ilgili uygulamalar farklı idi. Ama bugün öğrenmiş olduğum bilgi neticesinde herkesin ona göre davranması maddi kaybını önleyecektir. Şimdi Varaktigt Bosatt kanunu biliyorsunuz Avrupa Parlamentosu'nun kanunu. Permanent Uppehållstillstånd ise İsveç kanununa tabi. Şimdi Varaktigt Bosatt'dan dolayı insanlar permanent alıyorlar. Eşlerinin maaşıyla. Şimdiki uygulamadaki değişiklik şu şekilde. 3 tane statü için örnek vereceğim. Çok iyi dinleyin ve bütün çevrenizdekilerin hepsini uyarın arkadaşlar. Aile birleşimi ile gelenler, İsveç'e aile birleşimi ile geldiniz. Eşiniz çalışıyor, siz çalışmıyorsunuz. Eşinizin maaşı yüksek, ailenizi geçindirebiliyor. Problem yok. Siz diyelim ki çalışmayan eşten bahsediyorum. Genelde pasaport süresi kadar oluyor. Eğer pasaport süresi uzunsa 3 yıllık oturum veriliyor. 3 yıllık oturum sonunda insanlar iş bulamamışsa uzatmaya başvuruyorlar. 2 yıllık uzatma alıyorsunuz. Şimdi sizin 2 yıllık uzatma aldığınız zaman 3 artı 2 5 yıl dolmuş oldu. Şimdi bugüne kadar olan uygulamada Varaktigt Bosatt başvurusunu 5 tam yıl oturumlu olduktan sonra insanlar başvuru yaptılar bugüne kadar ve pozitif sonuçlandı eğer gelirleri yetiyor ise. Bugünden itibaren Varaktigt Bosatt başvurusu yapacak olanlar, şimdi aile birleşimine gelenler 3 yıl aldılar, 2 yıl uzatma aldılar. Sonra tekrar o oturum bittiğinde uzatmaya başvurdunuz. Yani 3 artı 2 artı 2'ye. Şimdi siz normal eskiden 3 artı 2'den sonra Varaktigt Bosatt başvurusu yapabiliyor idiniz. Şimdi ise 3 artı 2 aldınız. İkinci Tekrar 2 yıllık uzatmaya başvurdunuz. Onun sonuçlanmasını bekleyip sonuçlandığı gün, çünkü sizin artık 3 artı 2 vardı zaten. O diğer uzatmayı başvuru yaptığınız ve sonuçlandı. Diyelim ki 7 ay sonra sonuçlandı. Siz artık 5 artı 7 yıldır İsveç'tesiniz. Tabii ki yurt dışındaki bulunduğunuz süreyi çıkartacaksınız. Biliyorsunuz toplam 5 yılda 10 ay İsveç dışında olmamak gerekiyor. Bunu herkes biliyor zaten. Buradaki kriter o 3 artı 2 artı 2 uzatmaya sonuçlandı. Siz o gün itibariyle Varaktigt Bosatt başvurusu yapabilirsiniz. Burası çok önemli. Önceden 3 artı 2'den sonra yapabiliyor idiniz. Şimdi 3 artı 2 artı yeni uzatmanın belli olduktan sonraki gün yapabiliyorsunuz. Şu anda benim bildiğim, edindiğim bilgilere istinaden 6 tane red var arkadaşlar. Bu yüzden red. Şimdi aile birleşimini anlattım. Çalışma oturumuyla gelenler. Şimdi beyefendi veya hanımefendi çalışıyor. İsveç'e geldiniz. 2 yıllık uzatma oturum aldınız. 2 yıldan sonra 2 artı 2 aldınız. 4 yılınız oldu. Eğer ki permanent hak ettiyseniz siz permanent başvurusunu yapıyorsunuz 4. yıl sonunda. Eşiniz iş bulamadı, dil öğreniyor veya bir okul okuyor İsveç'te. Şimdi eşiniz diyelim 2 artı 2'yi aldı ve üçüncü ikinci uzatmaya başvurdu. 3 artı 2 artı 2 artı ikinci yılın uzatmasına başvurdu ve sonuçlandı. Ne zaman sonuçlandı? Bir yıl sonra sonuçlandı. Ama hala geriye kalan bir yıllık oturumu var, geçerli. Bu kişi 5. yılın sonunda Varaktigt Bosatt başvurusunu yapabilir. Çünkü aktif, geçerli bir oturumu var. Aile birleşiminde bahsettim. Şimdi çalışma oturumunu bahsettim. 2 artı 2 artı 2'yi aldınız ve o arada belli oldu 5. yılın sonunda. Eğer ki 5 yıldan daha uzun süre sonuçlanırsa, ne zaman sonuçlanırsa, yani siz onun aldığınız ilk oturumu 2 artı 2 ve toplam 5 yıl olacak şekilde hesaplarsınız. Aksi halde 1000 kronunuz boşa gider arkadaşlar. Şimdi gelelim son statü mülteciler için. Mülteciler parmak izi verdiği günden itibaren İsveç'te yaşayabiliyor biliyorsunuz. Ama oturum aldığı tarihten itibaren 5 yıl sayacaklar. Önceki bekleme süresi sayılmıyor arkadaşlar. Şimdi parmak izi verdiniz. İster 10 ay bekleyin, ister 5 yıl bekleyin, ister 2 yıl bekleyin. Bunu unutun. Bunları hiç hesaba katmayın. Birinci 3 yıllık oturumu aldınız. Biliyorsunuz 2021'de çıkan kanun gereği insanlar 3 yıllık geçici oturum alırlar. 3 yıl sonunda eğer ki fast iş bulmuşsa ya da uzun vadeli kontratlı iş bulmuşsa otomatik permanente başvuru yapabiliyorsunuz. Şimdi siz 3 yıllık geçici oturum aldınız ve İş bulduysanız permanente başvurdunuz. Bulamadıysanız 2 yıllık uzatmaya başvurdunuz. Şimdi sizin elinizde 2 yıllık daha uzatma oldu. 3 artı 2 5. Eskiden bu oturumu aldıktan sonra 5 tam yıl oturum olduktan sonra Varaktigt Bosatt başvurusu yapabiliyor idik. Ve birçok arkadaşımız bu şekilde oturum aldı. Şimdi siz 3 artı 2'yi aldınız. Çalışmayanlar için konuşuyorum. 3 artı 2'yi aldınız. Tekrar ikinci kez ikinci yıllık uzatmaya başvurdunuz. O da diyelim ki 4 ay sonra sonuçlandı. Sizin artık 3 artı 2 artı 4 ay, yani 5 yıl 4 aylık oturumunuz var. O gün Varaktigt Bosatt başvurusu yapabilirsiniz. Eğer ki o 3 artı 2 artı 2 sonuçlanmadıysa Varaktigt Bosatt başvurusu yaparsanız 1000 kronunuz çöpe gider arkadaşlar. Şu anda 6 tane bildiğim 6 red var. 6'sı da aynı gerekçe. Uzatmaya başvurulan oturumlar sizin maalesef Varaktigt Bosatt almanızı engelliyor. Zaten permanenti olanlar onların sürelisiz süresiz oturumu olduğu için onlarda problem yok. Onlar sadece 5 yıllık süreyi dolduracaklar. Vatandaş olanların Varaktigt Bosatt başvurusu yapmasına gerek yok. Vatandaşlık beklerken hala bekliyorsunuz ama bir anda Hollanda'da iş buldunuz, güzel teklif aldınız. Siz Varaktigt Bosatt başvurusu yapıp vatandaşlık hala belli olmadı ise siz Varaktigt Bosatt alaraktan istediğiniz AB ülkesine, Danimarka, İrlanda hariç oralara gidebilirsiniz. Şimdi toparlıyoruz arkadaşlar. Herkesin 5 yıllık oturumu olmak zorunda. Uzatma başvurusunu yaparken yaptınız ve bekleme anında 5 yıl olduysa maalesef o karar açıklanmadı ise ret alıyorsunuz. Bu yeni bir uygulama. Lütfen çevrenizde paylaşın ve 1000 kron yetişkinler için, çocuklar için 500 kron biliyorsunuz. Bunlar çöpe gitmesin, yazık olmasın, beklentiye girip üzülürsünüz. Bu şu ana kadarki uygulamadan farklı bir şekilde uygulama yapılıyor. Maalesef bilginiz olsun. Gelecek sene seçimler var. Yeni kanunlar çıkacak. Vatandaşlık kanunları, belki dil sınavı gelecek. Belki 20 bin kron brüt maaşlar gelecek. Hepsini hep birlikte göreceğiz. Ben mümkün olduğunca bildiğim yeni güncel bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanala abone olup beğenip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Hep birlikte insanlara faydalı olalım. Çok teşekkürler, iyi günler dilerim.